İbrahim abi. Burası da bizim yeni müşterimiz. Yeni müşterimiz değil de Buğra Kafe. 40 gramlık verdiğimiz yer vardı ya. Onun aldığı ikinci mekan Modoko Mobilyacılar sitesinde. Burada Allah izin verirse bol bol köfte ve hamburger gidecek. Buraya da bir kutu köfte, bir kutu hamburger hediye etsek nasıl olur? Ne dersin? İlk açılışında reklam da yapabiliriz. Hatta ben şey düşündüm. Masalara koydukları kağıtlar var ya. Bak şimdi sana göstereyim. Oraya gölet diye biz de kağıt yaptırsak nasıl olur? Bak mesela burada yaptırmış. İşte Ticket Restoran yaptırmış. Ondan sonra Pınar yaptırmış vermiş. Hani masalara koyuyorlar ya abi. Bunlardan gölet diye biz yaptırıp bastıralım mı? Ne dersin? Burası yeni tadilat oluyor. Fikrini alabilirim. Burası güzel iş yapacak.